Bana Marcellus Wallace'ın nasıl birine benzediğini söyler misin?
Ne?
Nerelisin sen kahrolası?
Ne?
Ne diyebildiğin bir ülke yok. Şu ne dediğin yerde dilimizi konuşuyorlar mı?
Ne?
Dilimizi orospu çocuğu biliyor musun?
Evet.
O zaman ne dediğimi anlıyorsun değil mi?
Evet.
Şimdi bana Marcellus Wallace'ın nasıl göründüğünü tarif et. Hadi.
Ne?
Yine ne dedi? Hadi yine ne de? Bir kez daha ne de de hemen şuracıkta beynini dağıtayım senin orospu çocuğu. Hadi hadi Marcellus Wallace nasıl biri?
Bir siyah.
Devam et.
Dazlak.
Bir sürtüye benziyor mu?
Ne?
Dedim ki bir sürtüye benziyor mu?
Hayır.
O zaman neden ona sürtük muamelesi yapıyorsun ha?
Yapmadım.
Evet yaptın. Evet yaptın Brad. Onu düzmeye kalktın.
Hayır.
Ama Marcellus Wallace sadece bir kişiyle düzüşmekten hoşlanır. Bayan Wallace'la. Kutsal kitap okur musun Brad?
Evet, evet.
Kitaptan ezberlediğim bir parça var ve görünüşe göre bu duruma tam oturuyor. Ezekiel 25'e 17. Erdemli adamın yolu, bencillerin insafsızlıkları ve kötü insanların zulmüyle sarmalanmıştır. Ancak merhamet ve iyi niyet adına karanlıklar vadiine zayıf olana rehberlik eden kişi kutsanmıştır. Çünkü kardeşinin gerçek hamisi ve kayıp çocukların kurtarıcısıdır o. Kardeşlerimi zehirlemeye ve yok etmeye kalkışanlardan intikamımı mutlaka alacak ve onları büyük bir öfke ve güçle vuracağım ve senden intikam almaya geldiğimde adımın Tanrı olduğunu anlayacaksın.
Aa!